Yapıyor?
Gemi inşaat mühendisi olacak. Hem tersanede çalışıyor hem okuyor. Çok yakında staj için İtalya'ya gidecek.
Çok mu kalacak İtalya'da?
Hayır, sadece 6 ay. Dönüşünde izin verirseniz evleneceğiz. Faruk'u tanımanızı istiyorum. Onu benim kadar seveceğinize eminim.
Sen bu kadar beğeniyor, istiyorsan bizlere de kabul etmek düşüyor.
Bana yetimliğimi, öksüzlüğümü duyurmadınız. Gerçek annem babam gibisiniz. Sevginizi, şefkatinizi asla unutamam. Sizlerden gizli bir şey yapmak istemediğim için her şeyi anlattım. Bağışlayın.
Senin gibi dürüst bir genç kıza da bu yakışırdı.
Bir gün gelsin tanışıp konuşalım.
Ne zaman? Ne zaman gelsin?
Bu pazar öğleden sonra bence münasiptir yavrum.
Konuştunuz mu, nasıl karşıladılar?
Umduğumdan çok daha iyi. Pazar günü bekliyorlar. Davranışlarına hiç şaşırmadım. Hep söylemişimdir. Beni gerçek çocuklarıymışım gibi severler. Cemil'den ayrı tutmazlar hiç.
Cemil kim?
Öz oğulları. Cemil de bir kardeş gibi, bir abi gibi davranmıştır bana. Yemeğin buz gibi oldu.
Heyecandan dün gece de hiçbir şey yemedim. Pansiyonda çay içerim. Gidelim mi?
Laf olmaz. Madam içeri alır mı beni?
Senden defalarca bahsettim. İzin aldım. O da merak ediyor seni.
İyi.
Tanıştırayım, Madame Agavni, nişanlım Selma.
Faruk Bey'i çok iyi tanımış, sevmiş isem müsaadem vardır. Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Faruk Bey size yanmış tutuşmuş ise azdır yavrum. Böyle sümbül gözlü bir güzeli ömrümde görmemişimdir. Çok zevkliymişsin, tebrikatım sonsuzdur.
Sağ olun madam.
Sen nişanlın ile odaya buyur, ben çayları şıp diye demleyip hemen getiriyorum.
İşte 5 yılım bu odada geçti. Bütün fakülte hayatım. İlk 3 yılı hatırlamıyorum bile. Ama son 2 yıl... Sen de benimle bu odadaydın. Yanımdaydın. Seni bütün kalbimle, bütün canımla sevdim.
Buyurunuz. Bu çay takımını benim Mösyö Antrani'nin vefatından sonra ilk defa kullanmışımdır bilesiniz.
Teşekkürler madam.
Aa, siz de bizimle içseydiniz.
Ağzın söyler ise de kalbim beni kapıya atıyordur. Madam Agavni sevda işini bilmez sanıyorsun. Ah, biz de gencidik vakti zamanında. Baş başa kalmak için ne yalanlar, ne kıtırlar atar idik. Ah, mega asfalt! Bir arzunuz vardır. Tekrardan çay isterseniz, semaver ateşin üzerindedir.
Hayır madam, teşekkürler.
Çay neymiş? Ateş bacayı sarmıştır. İtfaiye hortumuyla su sıksalar faydası olur sanıyorsun. Abuzsun nesin Agavni?
Nikahımızdan önce ya da sonra olmuş, ne fark eder? Allah ve kul önünde karımsın.
İyi akşamlar.
Geciktin, neredeydin?
Arkadaşlarımla beraberdim.
Faruk da yanında mıydı?
Evet, yollar çok kalabalıktı. O getirdi beni. Nasıl kaybettim kendimi? Nasıl razı oldum? Kendini suçlama bu kadar. Nasıl olsa evleneceksiniz.
Faruk Bey'le konuştun mu?
Evet, çok sevindi. Pazar günü gelecek.
Ah, iyi.
Sakın bir şeyler hazırlamaya kalkışma. Zahmetlere girme teyzeciğim. Aa, ne var ağlayacak? Daha bir yıl yanındayım. Evlendikten sonra da sık sık geleceğim. Sizleri hiç bırakmayacağım.
Annem baban da sağ olsaydılar, bugünleri görseydiler.
Gene de büyük bir tesellim var. Sizler de olmasaydınız ne yapardım o zaman?
Affet. Ben sulu gözlü bir eski zaman kadınıyım. Hislenirim ama çabuk toparlarım kendimi. Bak, pazar günü kahveleri pişirmekte, ikram etmekte senden, tamam mı? Ah canım, canım. Canım.